Hoş geldiniz. İhlas Haber Ajansı'nın halka arzı ile ilgili konuşmaya çalışacağım. Tabi biliyorsunuz son zamanlarda halka arz furyası, halka arz akımı, halka arzlara inanılmaz ilgi var. Halka arz videoları da çok izleniyor, çok isteniyor, çok rağbet görüyor. Bu yüzden ben de S P K bülteninde yayınlandı. Bakın görüyorsunuz, bir tanesi İhlas Haber Ajansı, diğeri Ulusal Factoring'miş. İhlas Haber Ajansı ile ilgili konuşmaya çalışacağım. Şimdi baktığımızda ne kadar tahta büyüklüğü? yirmi iki milyon çarpı dört altmış yaptığımızda yaklaşık doksan yüz milyonluk bir tahta. Küçük bir tahta, bu yüzden çok sert hareketlerin yaşanabileceğini düşünüyorum. Birçok insan İhlas Haber Ajansı'na İhlas hissesi olduğu için, İhlas Holding'in bir hissesi olduğu için birçok insan soğuk yaklaşacak ve katılmayacaktır. Ama tabii ki bunu balinalar fırsat bilip hisseyi toplayıp götürebilir. Böyle bir ihtimal de mevcut. Böyle olaylar tabii çok gördük. Mesela bunlardan en basiti tabii ki Kütahya Şeker. E, çok kar eden bir firma değildi. Sonra halka arzdan sonra birkaç günde eksi açtı ama sonradan demek ki balinalar toplayıp bir kaldırdı. E, kimse hisseye inanmadığı için herkes sattı. Herkes satınca hissesi uçtu gitti. İhlas Haber Ajansı'na da sosyal medyada gördüğümde kimsenin inanmadığını görüyorum bu hisseye. O zaman kimse inanmıyorsa o zaman mal toplanabilir demektir. Lotu da az, toplanması da kolay olacaktır. Ama tabii şimdi ben de bunu söyleyince artık hani ve bu video çok da izlenirse o zaman sır ortaya çıkmış olabileceği için bu olay tutmaya da bilir yani. Çünkü herkesin bildiği sır değildir biliyorsunuz. Ve borsada artık bir şey herkes duyduysa, herkesin kulağına geldiyse geçmiş olsun artık. Demek ki herkesin kulağına geldiyse o zaman en tepeden alacak kitle oluştu mu acaba diye de insanın aklına geliyor. Ama tabii halka arzı en tepeden almak diye bir şey olmaz herhalde. Zaten tahtası açılmadı, daha yeni başlıyor. Ama tabii borsada bir tüyo herkesin kulağına geldiyse o tüyo tutmayabilir. İhlas Haber Ajansı birçok insanı şok edeceğini düşünüyorum. Ama tabii nasıl bir şok? İşte birçok insan hisseye hiçbir şekilde inanmıyor. Eğer hisse uçup giderse onlar şok olacak. Kimisi de diyor ki işte bu hisse, yani hani nasıl diyeyim? Tabii bazı hisseler olur. Firma çok kar etmese bile hissesi katlama yapar. Hani öyle bir şey olabileceğini düşünen insanlar da vardır mutlaka. Eğer hisse yükselmezse de onlar şok olacak. Yani dolayısıyla İhlas Haber Ajansı mutlaka birilerini şok edecek bir hisse. Lotu da az, çok sert hareketler görebileceğimizi düşünüyorum. Biraz riskli mi acaba? Yani tabii İhlas hisseleri çok sert hareketler yapan hisseler zaten. Mesela İhlas Gayrimenkul'ün haftalık grafiğine bir bakalım.
Bakın şurada bir Ağrı Dağı oluşuyor gibi. Bakın mesela iki bin on üç yılında altı kırkmış. Yani tabii bölünmeler amorti edilmiş şekilde altı kırk. Ve şu anda baktığımızda seksen beş kuruş. Yani bu iki bin on üçte en tepeden alanın halini düşünün. Böyle sert hareketlerin olabildiği hisseler. Mesela İHEVA. Yani P D D'si sıfır yetmiş mi sıfır bilmem kaç. Yani bakın bu da dört liradan doksan dört kuruşa düşmüş. Mesela bakın İhlas Ev Aletleri öz sermaye karlılığı yüzde on iki. Beyaz eşya elektronik teknoloji hissesi. Bakıyoruz P D D sıfır yetmiş altı iskontolu. Yani ucuz bir hisse ama işte demek ki daha kaldırılmadı hisse. Ama ucuz yani İHEVA ucuz. Böyle İhlas hisselerinde çok sert hareketler olabiliyor. Dikkatli olmak lazım. Ama ben bu videoyu yapmasaydım İhlas Haber Ajansı hissesi üç beş kat giderdi bence. Çünkü neden? Hisseye kimse inanmadığı için. E, birçok insan İhlas'ın halka arzında çekimser kalacak ve meydan boş kalacak. Meydan boş kalınca da balinalar alıp uçuracaktı hisseyi. Ama artık ben böyle bir ihtimal olduğunda söyleyince ve bu videoda geniş bir kitleye ulaşırsa o zaman tüyo yayıldığı için tutmaya da bilir. O yüzden dikkatli olmak lazım. Birileri şok olacak hisse, ya hisse uçacak diyenler şok olacak ya da hisse çakılacak diyenler şok olacak. İki kesimden birisi şok olacak. İhlas birilerini şok edecek. Bakalım halka arz ne yapılacakmış? Halka arz ne yapılacak? Halka arz, halka arz edilecek tabii. Bayağı devrik bir cümle. İzahname, taslak. Ya ben izahname taslağı bulamadım. İhlas Haber Ajansı halka arz izahname falan yazdım, çıkmadı bir şeyler. Bir web sitesi bilgiler paylaşmış. Onlara bakalım. Halka arz tarihi yirmi altı yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir tarihinde olacakmış. Fiyat aralığı dört altmış, eşit dağılım, tamamen eşit dağılım. yirmi iki milyon lot, küçük tahta, Tera Yatırım Menkul Değerler aracılık edecekmiş başlıca. Ama tabii diğer bankalardan da alınabilir mi? Halka arza katılmak isteyen deneyebilir o. Bankanıza girerseniz aracı kurumu, orada çıkarsa seçeneklerde alabilirsiniz. Çıkmazsa alamazsınız. Ama hani halka arza katılın veya katılmayın diye bir şey demiyorum. Bakın yatırım tavsiyesi değildir. Bir şey demiyorum yani. Bu hisse yükselecek de demiyorum, düşecek de demiyorum, bir şey demiyorum İhlas'la ilgili. Borsa İstanbul birincil piyasada talep toplama saatleri on otuz on üç aralığındaymış. Yani böyle bir bilgi yazmışlar. Hani bu saatlere dikkat edilebilir halka arza katılacak olanlar. Ve şunu da söylemeliyim ki halka arza katılırsanız halka arz için verdiğiniz para direkt İhlas Holding'e gidecek. Direkt İhlas'a yatırım yapmış oluyorsunuz. Hani mesela İhlas'ın bir hissesini alırsın.
Hisse senedi ikinci el piyasadır. Hissesini alırsın. Hisseyi aldığın için firmaya para gitmez. Neden? Çünkü hissesini aldın. Zaten onu bilmem kaç yıl önce halka arz etmişler. Zaten bilmem kaç yıl önce parayı almış firma zaten. Ve hissesini alıyorsun. Para kime gidiyor? Hisseyi kimden aldıysan o kişiye gidiyor. Piyasa, borsa ikinci el piyasa. Ama halka arza katılırsanız direkt İhlas'a, İhlas Holding'e bir katkınız olmuş olacak. Bunu da söylemiş olayım. Yani siz İhlas Holding'e katkı yapmak istiyor musunuz yoksa istemiyor musunuz? Bu artık herkesin kendi cevaplayacağı soru. Halka arzın gerekçesi, halka arz gelirlerinin kullanım yerleri. yirmi bir Haziran iki bin yirmi bir tarih, işte yönetim kurulu kararıyla fonun kullanım yerlerine ilişkin rapor düzenlenmiş olup halka arz ile şirket değerinin ortaya çıkması, şirketin sürdürülebilir büyümesine katkı sağlanması, mali yapısının güçlendirilmesi, bilinirliğinin ve tanınırlığının pekiştirilmesi, tanınır, tanınırlığının pekiştirilmesi, şeffaflık ve hesap verilebilirlik ilkelerinin daha güçlü şekilde uygulanması falan falan falan. Elde edilecek kaynak ile faaliyetlerimizi ve dolayısıyla karlılığımızı arttırabilmek adına yapılacak teknolojik yatırımlar, ekipman alımları ve modernizasyon için yurt içi ve yurt dışı ofis açılışları, mobil ofis yatırımları ve şirketimiz için gelir getirici menkul, gayrimenkul yatırımları ve genel faaliyetlerimize ilişkin ihtiyaçlar için planlanmaktadır. Halka arz geliri bu şekilde kullanılması planlanıyormuş. Özetliyorum. Hisse yükselir mi, düşer mi? Meydan boş kalırsa, mal toplanırsa yükselir. Ama meydan boş kalmazsa, birileri hisseyi tutarsa, satmazsa o zaman gitmeyebilir. Ama herkes satarsa, herkes yaka silkip satarsa, meydan boş kalırsa birileri toplar hisseyi. Birileri hisseyi toplar, yükselir. Ama tabi borsada beş yüz elli tane hisse var. E hangi hisse yükselecek, hangi hisse düşecek? Hani çok kar eden, ucuz kalan hisseler kesin yükselecek. Ama çok kar etmeyen hisseler yükselebilir, yükselmeyebilir. Borsada bakıyoruz, çok kar etmeyen firmaların hisseleri de bazen yüz kat gidebiliyor yani. Yatırım tavsiyesi değildir ama halka arz hisseleri çok istendiği için, çok talep olduğu için ve izlendiği için böyle bir video yapmak istedim. İzlediğiniz için sağ olun.